Amına koyayım. What's up? Hello guys. Hayırlı geceler akşamı. Where is it? Welcome. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Say hello guys.
Konuşan orospu.
Sen konuşuyorsun anasını sikeyim.
Konuşma, ananı döverim seni şimdi.
Ben konuşuyorsam senin ana... Oğlum senin ananı sikerim
Ananın amına elimin tersiyle bir çakarım o karı işeyemez ha. Amına kodum
Oyun bozuk.
Yes.
Ben imposter olamıyorum. Sikerim böyle oyunu.
Yes.
Yalan. Yalan.
Anti imposter kurmuşlar bana karşı.
Hasan analizler iptal.
Analizler suya düştü kardeşim.
Hmm. Abi bu arada.
Abi ben sadece
Yine ne oldu?
Ya gene oldu ya. Gene oldu ya.
Dinle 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 dinle. Ben hayır hayır. Kur'an çarpsın. Hayır, ben Kur'an çarpsın neden bastım açıklayacağım. Bu arada özür dilerim bastığım için. Ee, beni keser diye korktum. Arda imposter.
Çok şüpheli oynuyor.
Arda imposter Arda Arda.
Arda,
Arda imposter.
Bekir'le Türüç.
Hayır, teori
Aa, Arda oyun başı yorum yap.
Hayır hayır neden olduğunu söyleyeyim. Neden olduğunu söyleyeyim. Elektriğe girdik. Elektriğe e, işinde açmışlar. Arda gel çık çık gel yapıyordu. Elektriği açınca beni gördü, aşağı doğru kaçtı. Bence Arda, Arda imposter ama siz bilirsiniz. Skip atalım istiyorsanız.
Ne bileyim oğlum.
Arda'nın mal
Arda'yla bize
Arda'nın Arda'nın mal oğlu dediği işinden ben anladım.
Arkadaşlar. Kaan abi gerizekalı olduğunu buradan anlıyorum.
Arda
Ama şöyle bir şey var kanka. Arda imposter olsa orada üç kişiyle beraber çıkmazdı.
Yani o da
Ben bir şey söyleyebilir Elektriğin içerisinde birini gördüm.
işte girmedi.
Dışarıya çıkıyordu. Ondan sonra dışarı çıktım. Direkt kameraya gittim.
Elektrikler açık değil.
Kamerada herhangi bir ölü yoktu. Aşağı indim. Aşağıya baktım.
Bunu ben de kontrol ettim.
Nereye indin aşağı?
Bir his var içer, içimde mermi imposter olabilir gibi Onun haricinde
Ben skip attım abi tamam.
Ben imposter değilim.
benim Kaan ve Hasan'a buradan bulunmak istiyorum.
Ben elektrik ölü var mı diye aradım.
Hayır, hayır, anneme katma.
Anneme,
anneme,
araya karbon fiber kağıdı sıkıştırmadan götünden öyle bir sikeyim ki birbirlerine yapışsın arkadaşlar. Skip vote verdim. Teşekkür ediyorum.
Allah Allah.
Arda.
Arda asılıyordun ama.
Ben şey yanıma aldım. Naşor'u yanıma aldım. Güzel oldu.
Çok konuşma.
Oğlum biri kamerada ya. İnşallah spotu var da. Elektriğe uğrar mı lan? Ha ben aşağı ineyim göstereyim, oradan atlayacağım aşağı. Yok şimdi vurmayacağım, bekle. Arda büyük ihtimal zambarını. Arda'yı da vurmayacağım.
La Arda vurmayacağım, Arda vurmayacağım. O kamerada varmış ha. Vay ananı sikeyim, görmedim şunu. Onu vurmak istemedim ki. O ne oldu?
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda rahatlatır rahatlatır. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda rahatlatır rahatlatır.
Nerede ölü?
Ölü nerede?
Ölü, e, Taşın orada.
Ölü laboratuvarın sağında.
Taşın sol üstünde, laboratuvarında birazcık sol altında.
Aynen.
Ee, İslam değil. İslam ben soldaydı.
Benim alakam yok.
Bekir abi değil.
Onun pek bir alakası yok.
Kaan abi değil.
Bekir değil, ben değilim.
Şöyle bir açıklama yapacağım.
Kanka ben
Oradan şimdi yemek
Sipit değil.
Geçen
soruyor.
Şöyle değil kanka.
elki ve geçen elden kaynaklı olarak Speed ve mermi olma
Ben bir söyleyeyim Arda.
Oğlum Bekir kameradaydı.
ihtimalinden hala şüpheleniyorum, bilginiz olsun.
Aa oğlum mermi vardı.
Bir şey, tek bir şey soracağım.
Mermi mermi geçti orada.
Tek bir şey soracağım. Tek bir şey soracağım.
Ben bu Zaten kam Şey oğlum.
Merve.
Evet.
Mermi o taşın orada geçti.
Merve. Merve sen Merve sen şeye girdin.
Elektriği ben açtım zaten.
Specimen Room'a girdin. Specimen Room'dan aşağıdan admin odasından çıkmadın.
Hayır, Specimen Room'a girmedim.
Şöyle bir açıklama yapacağım.
Yok, Şey, sola gitti o, ben
Çıkmadın.
Elektrik bağladım
gördüm.
Çıkmadın.
Elektriği bağladım, yandaki elektriğe geri döndüm ben.
Kill ne zaman geldi?
Kayra da gördü orada.
Aşağı inmedim.
Bak şimdi.
Kayra aşağıya kendi indi. Ben inmedim oraya.
Bak Bekir abi kesin değil.
Tamam, Kayra oradan çıktı. Sen çıkmadın.
Kaan abi kesin değil.
O yüzden merak ettim.
Abi ben girmedim.
Bu kill için.
Laboratuvardan geri çıktım ben.
Kaan benim yanımdaydı. O şey değil.
Şeye gitti abi.
Abi Bekir abi de oradaydı.
Ben ben bir
Arda neredeydi?
Kaan abi
açıklama yapacağım.
Gittin mi?
Bir açıklama yapabilir miyim?
Ben cam bakma
İç içelerdi onlar, iç içelerdi.
Bir açıklama-
barındaydım, sonradan geldim.
E, tam zambarı kaç saniye?
Bir açıklama yapabilir miyim? Arkadaşlar bir açıklama yapabilir miyim?
Aa.
Bir açıklama yapabilir miyim?
Arda vurup mu geldi acaba?
Arda doğru söylüyor. Arda, Arda biz
Hayır abi bak beni asmayın.
Hayır.
Bir açıklama, bir açıklama.
Oğlum sen aslan yok.
Bir
Açıklama söyle.
Hasan söyle
Abi, bir-
Hasan konuş.
Hasan söyle.
Abi ben genelde böyle durumlarda anında asılıyorum ya ondan.
Hayır oğlum, açıklama kendini.
Arkadaşlar şöyle anlatayım size. Ee, laboratuvar kapısının önünden içeriye girerken İslam abi taştan yukarı doğru çıkıyordu. Yani storage'de laboratuvarın arası.
Ben benim önümde Ben
İslam abiyle
Ses olur musun?
önümde yaşıyor.
Açıklama yapıyorum. Devam ediyorum.
Tamam devam et.
Devam ediyorum. Ben laboratuvara doğru ilerledim. Turuş kardeşim laboratuvarın içinde kabloları bağlamış.
Tamam.
Benden sonra laboratuvarın exit kapısına doğru çıkıyordu. İslam abi eğer dönüp de Turuç'u vurmadıysa İslam abi imposter olma ihtimali var.
Tamam ihtimal yok. Şöyle bir şey, ben aşağıdaydım. Sol aşağıda.
Bu sadece bunu söyledim.
Alakası yok. Tamam
Hani
Elektrik açıldığında neredeydin?
okey.
dönüp de şey yaptığında.
O elektrik
İslam
Onun
oradaydım oğlum.
Boiler tarafındaydı
dışında görmedim. Turuç,
Benim yakalama
sanki.
Turuç, Turuç
ihtimalim yüzde sıfır amına.
Boiler'daydı.
laboratuvardan çıktı. Laboratuvara ben girdim.
Boiler'daydı abi, ben zaten gördüm onu.
Ben
Bu kadar.
Hatta spor ve
de gördüm.
Söyleyeceklerim bu kadar.
kameraya sıkarken falan gördüm oğlum.
Evet.
Kanka full kameradaydı
Kanka ben hala
Oğlum Arda- Oğlum ay spor amacı kamerada
yani. Full kamerada derken
Olamaz ya.
oğlum.
Yok, full kamerada değil.
Abi bak ben size söylüyorum. Bu kille bak bu kille ben size söylüyorum.
Kamerada derken yani şeyde, kameradaydı yani.
Bekir abi, Kaan abi, Rammus elli üç. Benim hiçbir alakam yok.
Lan benim, yok.
Benim de alakam yok orospu çocuğu.
Adam şarkıyı başladı ben
Bu Naşor neredeydi Naşor?
Naşor sen konuşmuyorsun da sen neredeydin Naşor?
Weapons'tayım.
Cambarın da Arda'yla beni gördünüz. Sonra ben yukarı
Tamam amına kaç saniye? E tamam, oldu, oldu.
Aa, nasıl cam barında?
Arda bu yanında mıydı senin?
Kanka amına koyayım.
Ben ben sadece Pato'yu gördüm.
Ben
E tamam.
Ee, bu cam barındayım diyor.
E tamam. Hatta Merve gördü beni sol tarafta Weapons'ın orada.
Başta oradaydı.
Yalan
Başta değil kanka, reporttan öncesini söylüyoruz.
şey gördüm.
Skip verdim kanka, skip verdim.
Skip.
Ben de skip verdim.
Devam. Devam.
Mal
Elektrikteydim oğlum, elektriği açtım ya.
Şu an- şu an benim Kayra şüpheli.
Elektrik. Şu an tam boiler'ın oradayım.
Şu an bir şüpheliler
Boiler koridorundayım.
Güzel.
Kayra, Merve.
Kayra. O kadar benim için.
Abi ben de şarkı başladığında Weapons'taydım diyorum.
Kayra ya şu an.
Abi Kayra zaten.
Allah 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 kardeş beni gördünüz amına koyayım. Arda gördün mü?
Ben bir şerefay. Lan şu salak amına. Onun patonun yanına ayrılmıyor ki. Onun yanına ise vurdu amına. Kayra cece oğlum o cici. Bak kameraya Hasan girdi. Hasan'ı vurmam lazım. Ma sakın vurma, sakın vurma. Oğlum bunlar yan yana oynuyor ya. Ben bunu şimdi vurursam büyük ihtimalle yakalanacağım. O yüzden ben dedik secere çok. Baba gördün mü? Ben bir malımı biliyorum onu. Ben yine kamera biri girdi. Ha buraya bir double lazım ya.
Ya yemin ederim tahmin ettim var ya.
Oğlum ne oldu oğlum?
beş saniye.
Ne oldu?
Kaç saniye oldu?
Kim?
Altı yedi saniye oluyor.
Dropship'e çıktım. Hani düt düt şey vardı ya, ondan sonra oradan geçiyoruz ya.
beş saniye gibi saydım. Tamam.
Düt düt mü var?
Tahminimce orada öldürüm, öldürülmüştür biri diye çıktım. Ölü vardı.
En üst tarafta.
Nerede?
Aha, dropship oyun başladığı yer.
Boşlukta oyun başlayan
İmkanı yok.
Yo Hasan Hasan az kameradaydı amına koyayım.
Va.
Hatta el bastı yukarıdaydı.
Kanka Petim'den anlarız zaten.
Kamerada ben bıraktım oğlum onu.
Kamera.
Bilemiyorum.
Petim'den anlar. Arda kaç saniye?
Cam barında kimse yok muydu?
Ben o hatta kan baktı
beş
Vardı beş
ona.
saniye dedi zaten.
altı saniye kadar.
Ben görmedim oğlum onu.
beş saniye dedi.
Ben ben görmedim.
Ben orada kimse görmedim bu arada. Bekir abi vardı.
Ben sağ ele
Kamerada
Naşor
bakmaya
oğlum o.
vardı.
gittim.
Kamera tarafında o kadar.
Ben
Beyler
Ölü, ölü kaç saniye? Ölü
kamerada
beş saniye dedi.
kaç saniye?
En son
beş, beş, beş.
beş saniye
beşte İslam abi imkansız.
Ben onun Bekir'le benim şeyimde yaş oğlum.
Bekir abi
Ben gördüm ben gördüm seni.
Ben onu zambarın oradan yaşam aşağıya çıktım ben onu.
Tam gördüm işte gördüm.
Tamam bu doğru.
Ben sol alttaydım Bekir abilerle beraber.
Kaan abi aynı yerde. Pato benimle birlikte.
Kaan da temiz bu arada. Kaan'la ben. Kaan'la biz sağda
Tamam mı? Bekir abi orada.
Aynen oradan geldiniz yanıma.
Kanka bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bir split asalım.
Sol alttayım ben kanka. Beni neden asıyorsun?
Benim yanımda da Sipo. Bir daha vardı. Kim o?
O zaman imposter
Bekir abiydi.
Kanka.
Kayra kanka. Gelin Kayra'ya asalım.
Oğlum ben kameradayım.
Kanka.
Mal mısınız amına koyayım?
Ananı mı amına koyayım ya?
Bu ne oğlum?
Ananı mı o zaman kim imposter amına koyayım?
Kapıdan girdim bu arada.
Ya ki- Ya ki-
Kanka bir şey diyeceğim. Ölü neredeydi?
Bak, boşlukta dropship'te
Dropship abi
Oğlum öyle.
Dropship'te, Dropship'te burada tek kill alan İslam.
Oğlum orada alma ihtimali yüzde sıfır.
Ama-
Ben oğlum benim onu alakası yok benim.
Ama değil, olamaz imkansız.
Alakası yok.
Bak böyle bir şey söylüyorum. beş saniye, içerisinde
beş saniye önce
Benim oğlum olasılığım yüzde sıfır.
Arda- Arda yanlış Arda yanlış info vermiyorsa beş saniye içerisinde Rammus elli üç, ben ve Bekir abinin bu kili alma olasılığı yok.
Etmiş orada kesmiş. Ben size söyleyeyim.
Sol alttayız.
Tamam doğru he.
Yakında kimse yok.
Ya bu imposter kim kardeş o zaman?
Arkadaşlar bir şey
O zaman mermiler aşağı kaldı geriye.
Alo. Alo.
Ben kay
Kanka bir kere Split'in- Split'in bak üç oyundur durmaksızın sürekli bir claim halinde tamam mı?
Ben kapıdan girdiğimde bunlar benim herhalde arkamda. Ben, benim ekranımda yoktu. Arkamda
Split bak Split'i hiç çıkartmayın şeyden radardan.
Split full radarı
Net bir şekilde söylüyorum, anladın mı?
Kendine, bence de.
Ya kanka, evet çünkü sol alttayım.
Sadece adam üç turdur şunu çıkart bu değil bu değil.
Az önceki kilde
Amına koyarım seni.
Tek başına bak tek başına claim veriyorsun.
elektrikteyim.
Yanında biri yok, kanıtlayan biri yok.
Bekir abi claimliyor, Rammus elli üç claimliyor kanka.
Harici olarak-
Bekir claimliyor musun?
Kim kim?
Yo orada
Evet.
Kanka, bak-
yanımızda oğlum.
Adamla beraberiz. Rammus elli üç
Bak, tekrar
Harici olarak
söylüyor kanka.
söylüyorum, bak, Arkadaşlar, tekrar söylüyorum, bak, Ben alttan giriyorum Arda.
Düşündüğüm bir şey daha var kanka.
Alttan girdim ben.
Tamam.
Bunlar eğer benim arkamdaysa beni gördülerse doğrudur. Ben benim ekranımda onlar
Tam doğru. Doğru.
Görmediğimiz infoyu zaten veremeyiz.
Ben sana bir şey
Ben sana söyleyeceğim oğlum.
Hayır, benim ekranımda arka,
Rammus elli üç bunu doğru
Üç kere imposter dedim.
arkamdaysanız oğlum, Petten falan belki.
Üç kere imposter dedim.
Onu diyorum.
Impostersan ben senin ananı değilsen sen benim anamı daha demedin.
Nashor imposter.
Tamam ben skip de devam et.
Normalde
Oyna kimseyi oynuyor.
Kanka,
Temiz oynuyor bu arada. Vallahi temiz.
Gel kardeşim ben oğlum sen salak
Hayır, kameradaydım.
Oynayan kimseyi oynuyor bu arada. Vallahi temiz oynuyor.
Bu arada Gayra kameradaydı.
İslam abi, İslam abi de beni gördü.
Kaan alttan geldi zaten.
E tam kamera görmedi oğlum.
Bak yine bana oy veriyorsunuz beyler.
Oğlum Rammus'un ofis infosunu ben claimliyorum amına.
Kameradayım.
Vallahi ben hiç anlamadım ya.
Adam beni claim, adam beni claimliyor.
Ben beni gerekçe gördün değil mi bana? Doğru.
Beni bana oy veriyorsunuz oğlum. Şaka mısınız?
Abi gördüm kamerada gördüm.
Ben skip attım. Ben söyleyeyim ben skip attım.
Tamam bir şey yok lan.
Ben anlamadım ki kanka.
Güzel var da. Geri zekalıyı oynamazsam oyunu al. Mermi vurmayacağım, mermi vurmayacağım. Ben elektrik kesme. Bekle. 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 Nasıl ama elektrik yapısı? E sağ sağ. Bu ne oğlum?
Yarra ben nasıl vuracağım onu? Öyle bir şey mi var amına? Bir elektriğin anası sıkışıyordu amına. Aa işi sıkmış. Ya amına burada ne yapıyorsun? Alo. on beş saniye zamanı bir şey vardı ha, on beş.
on yedi saniye tamam.
Ölü nerede?
Kaan değil, Spo, şey Pato değil tamam bak.
on beş.
Bu ikisini direkt eledim. Kardeşim ben bir şey soracağım.
Ölü nerede kanka?
Dur dur dur. Arda.
Ben, Ben, ben bir şey soracağım.
Arda ben bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Bekle bekle dur.
Ölü neredeydi?
Mermi sen neredeydin?
Ölüyü
Mermi hayır dur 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 dur. Dur dur.
Söylemeyeceğim bekle.
Ben elektrik kamera arası çıkmadım hiç.
Kamera. Tamam o şey. Bekir sen neredeydin?
Tamam, Dedim.
Kanka ben de elektriği açtım. Ben de şu an
Ha Pato neredeydin?
Nereden gittiniz? Bunu söyleyin.
Pato neredeydin?
Ben elektriği sol alttan ben boiler girdim.
Spo neredeydin? Spo? Pato, Pato geç,
Kanka ben Merve'yle beraber şu anda sol alttayım.
Dur, bekle, dur, dur.
Biz Arda'yla ofisteydik.
Sol alttasın tamam.
Mermi.
Merve'yle
Ben ölü aramaya çıktım.
Sabahtan beri sol altta yanında mı?
Ben zambarımda tek başımaydım.
Hayır yeni geldi. İlk oyun başında beraber sonra
Split laboratuvara gitti.
Kanka,
Split laboratuvara gitti.
Aynen laboratuvara gitti.
Split asın ki laboratuvarda oradan
Çünkü
Labora...
ben
kameradan gördüm.
Kaan abi kim nereye gitti?
Sen laboratuvara gittin çünkü biz İslam'la admin odasındaki admin odasından şeylere baktık.
Laboratuvara sen girdin. on on beş saniye sen laboratuvara girdin. Ben de
Ha,
Ama öyle on beş
gördüm kameradan.
dur, dur.
saniye dur bakayım.
Ben İslam'ı en son admin odasında Kaan'la
Evet, on beş saniye.
Admin odasında, doğru, Kaan oradaydı.
birlikte gördüm. Orada gördüydüm ben.
Spo gitti laboratuvara gitti.
Evet, biz orada gördük.
Ondan sonra mer mermi mermi full şeydeydi, kameradaydı.
Servis
Diğer Arda ile Arda ile Potu'yu ben en son e,
Gör, on on beş saniye önce Spo laboratuvara gitti. Gördüm.
Biz kill gelir gelmez yukarı çıktık direkt.
laboratuvarda görev yaptı. Ondan sonra çıktılar herhalde.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Laboratuvarda iki kişi gözüküyordu. Birisi Split'i zaten. İslam'la beraber ayrıldık. İslam'la biz ofise girdik.
Tamam.
Admin'de baktım. E, laboratuvarda iki kişi gördüm. Hatta içimden dedim ki "A, laboratuvardan ölü gelirse Split birinci katil." Kendi kendime.
Tamam doğru.
Tamam ver o zaman Spa.
Şu an
Teşekkür ederim.
Spa diyeceğim şey var mı?
Hayır bak ben bu tur tamam bak bu tur için hiçbir şey yok. Bundan önceki bütün turlarda claim'im var.
Tamam.
Yo bundan önceki bütün bundan önceki turları demiyorum ben.
Arda- Arda- Hayır Arda bile skip atıyor.
Şu tur için dedim.
Biri gelip bana oy veriyor. Beyler böyle oyun
Kim oy verdi?
Ben vermedim bu arada. Ben
İzlemenize gerek yok.
Ben de skip attım.
Ben skip attım.
Ya İzlemenize gerek
Skip attım.
Ben ne skip attı?
yok yani.
İzlemenize gerek yok derken diğeri de İslam mı?
Ne alaka?
Ne alaka oğlum?
Anam verdi oğlum infoyu.
E, izlemenize gerek yok derken yani yayını izlediğini itham ediyor ki diğeri de İslam olduğu gözüküyor. Diğer türlü gözükmez.
Ya senin ben ananı sikeyim ya.
Nasıl çocuk C B'ye bas. C B'ye bas C B. Kaan beynini kullan.
Ya ananı sikeyim ya.
Hepiniz abi siktirmiş bulunmaktadır arkadaşlar.
İslam'ı siktirmiş bulunmaktasın.
Abi çok büyük ghost var. Böyle oyun oynanmaz.
Oğlum böyle bu, bu şekilde zor, zor bu arada.
Ben size
Beynini kullan.
Kanka ben hiçbir şey yapmadım.
Yayını niye izliyorsunuz oğlum? Ben seni mi diyorum oğlum?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Böyle ghost var oğlum.
Hayır bak. Bundan önceki turda bak.
Kim izliyorsa ona söyle.
Sol alttayım.
Ben izliyorsam anamı avradım siksin.
Bak, Kaan abi sol alttayım. Üç kişiyiz.
Ya böyle oyun amına kodum amıksını oynamayalım oğlum.
Bekir abi yanımda. Tamam mı? Benim imposterla hiçbir alakam yok. Ok bana geliyor, oy alıyorum. Hiç sorun yok.
Bundan önceki tur elektrikteyim. dört kişiyiz.
İlk tur ne infosu sana verdim kanki?
Bu arada Spor turu on numara oynadı ki info gram şey yapamazsınız bu arada.
Dört kişiyiz. Tekrardan bana imposter infosu geliyor ve tekrardan oy geliyor. Böyle oyun oynanmaz ki amına koyayım.